Burası Trabzon Araklı ilçesine bağlı Pervane Köyü Mangan Mahallesi. Burası Mangan Camii, Mangan Mahallesi'nin camii, camisi yani. Gördüğünüz gibi burası da caminin lojmanı. Burası da şöyle manzaralar. Böyle çekiyoruz. Bugün 28 Eylül 2025 Pazar. İşte şuraları caminin lojmanın tuvaleti, çay ocağı, işte morg, cenaze morg için burada böyle şeyler var işte. Taziye odası. Yani camiye çıkıyoruz yavaş yavaş. Burası da doğduğum ev. Şu minarenin kök tabanının arka tarafında görünen, o yer biraz uzak oraya, o kadar yakın değil. Burası camimizin çeşmesi. Şöyle. Camimizin çevresi böyle. Orada benim akrabam fındık ayıtlıyor camiye yardım için. Camimize. Şöyle yavaş yavaş. Nereden çekebilirim ki?
Camimiz böyle sağlam taştan oluşuyor. Burası 1940 yılında yapılmış. Burası sonradan, eskiden aşağı taraf ahşaptı. Hoca, imamların kaldığı oda üst kattaydı. Alt katta okuma yeri işte. Öğrencilere ders verme yeriydi. Sonradan işte burayı yıktılar. Böyle kubbeli işte bayanlar için namaz kılma yeri ve giriş, ortasından giriş camiye. Cami gibi giriş oradan. Az sonra orayı da göreceğiz. İşte gördüğünüz gibi camimiz. İşte burası da mezarlıklar. Tüm akrabaların, işte komşuların ve civar şu karşıki dağlardan gördüğünüz hanelerin vefat edenler işte buraya defnedilenler de var yani onlardan. Gördüğünüz gibi. Burası hep mezarlık ama çayır, sırgan bittiği için çoğu görünmüyor. Zaten buradakiler hep benim akrabalar. İşte Emiroğulları diyelim buraya. Gördüğünüz gibi. Bu yukarısı da eskiden kiremittendi. Sonradan işte burayı dedelerimiz, işte muhtarlar hep birlikte önce olup burayı hem kubbe yaptılar hem de minare. Eskiden minare aşağıda bir telefon direğinde hoparlör oradaydı. Yani o aşağıya giderdi ses. Sonradan işte yaptılar. Bunu da 25 seneye geçti. Ne 25'i, hatta daha fazla oldu yapılalı. Bu minareyle kubbe. Evet, yavaş yavaş caminin içine giriyoruz.
Bismillah. Evet. Böyle. İçeriye girdik. Giriş yerimiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burası böyle giriş yeri. Sağ ve yani benim sağım ve solum bayanlar için namaz yerleri. İşte burası. Yani camimizde sadece tek cami, yani pardon, köyümüzde tek cami yok. Merkez camisi bize 1 kilometre falan. Hani merkez mahallesi, köyümüzün merkez mahallesi var. Biz de Mangan Mahallesi olarak geçiyoruz. Yani Pervane Köyü'nün mahalleleri. İşte şöyle girelim. Tam namaz, erkekler için namaz yerine giriş. Camimiz bu şekil. Gördüğünüz gibi burası da yeni tadilat oldu. Önceden bayağı farklıydı. Yani ahşaptan çoğu şeyler, döşemeler vesaire. İşte şöyle kapatalım. Bir yapayım önce. Burası müezzinlik yeri. Şöyle çekelim. Muhteşem. Yaptıranlardan ve yapanlardan Allah razı olsun. Emeği geçenlerden.
Böyle çekelim. Evet. Gerçekten muhteşem. Burası hutbe. Çok güzel. Bu taşı önceden üzeri alçılıydı. Sonradan kazıdılar işte, bu taş meydana çıktı. Yani orijinali. Ve şu gördükleriniz hep orijinal. Sonradan işte onları sarıya boyadılar. Güzel bir görünüm vermiş. Evet. Şimdi caminin ışıklarını yakalım. Gördüğünüz gibi camimizin ışıkları gece daha güzel tabi görüntü veriyor. Şu an gündüz olduğu için fazla belli olmuyor.
Evet. Son kez şöyle. Evet, yukarı yeşil ışık. Seyredip dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım.